172. sorumuz Berk ve Arda'nın 3 günde çözdükleri soru sayıları daire grafiğin, evet 3 günde Berk pazartesi 10 çözüyor. Arda 20. Berk'in salı ve çarşambasını bilmiyoruz. Daire grafiğinde ise çözdükleri soru sayılarının dağılımı gösterilmiştir. Yani Berk diyelim, Arda diyelim. Berk 160 derece, Arda'ya kaç kalır? 360'a tamamladığımızda 200 derece. Tabii biz biliyoruz değil mi? Daire grafiği bir oran belirtir. Bunların her ikisini kaça bölebiliriz? 20, hatta bunlar 40'a da bölünür değil mi? Bu 4, bu 5. Yani Berk'le Arda'nın oranı nedir? 4'e 5'tir. Yani Berk 4 soru çözmüşse Arda 5 soru çözmüştür veya katları değil mi? Arda'ya bakıyorum kaç soru çözmüş? 20, 35, 55, 45 daha 100 değil mi? Ha, demek ki 20 katı. O zaman Berk kaç tane çözmüştür? 80 tane çözmüştür. 10'unu pazartesi çözüyor. Salı ile çarşambaya toplamda kaç tane kalıyor? Bu ikisine toplamda 70 tane kalıyor. Peki ne diyor bize? Salı günü çözdüğü soru sayısı çarşambadan fazladır diyor. Eşit olsa kaç olur? 35'e 35 olur değil mi? Bize neyi soruyor? Salı günü çözmüş olma olasılığı en az kaçtır? Ama salı çarşambadan fazla. Biz bunu mesela salıyı 69 seçip çarşambayı 1 de seçeriz ama bu olasılık çok fazla çıkar değil mi? Eşit olsa 35'e 35. O zaman salı günü en az kaç tane çözmüştür? 36 değil mi? Bugüne de 34 kalır. Berk'in çözdüğü bir soru. Berk kaç tane soru çözüyor? 80 değil mi? Bu 80 taneden salı günü çözdüğü kaçtır? 80 taneden kaç? 36 değil mi? Sadeleştirelim buradan. 4'e böldüğümüzde 9, 4'e böldüğümüzde 20. O halde doğru yanıtımız buradan B seçeneğidir.